Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta Larry ve Lawrie ile soygun haritası oynayacağım. Ya da Knockout oynayacağım. Knockout oynayayım bu sefer. Farklılık olsun. Hadi Larry koş. Az daha ölüyorduk var ya. Son anda az kalsın ölüyorduk. Son anda sıyrıldık oradan. Son anda kaçtık.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı
Nonnik'ten son anda kaçtık. İşte bu. Larry gücü. Lawrie'yi şimdi şey yapmayacağım. Heh, sen. Geçmiş olsun. Griff. Griff'e geçmiş olsun. Şak. İşte bu. Larry'nin bu arada rütbesi düşük. Şeye göre. Kenji'ye göre düşük. Onu da söyleyeyim. Bu arada diğer iki yanımdaki arkadaşlar da geldi. İyi oldu. Genie, Piper, Byron. Byron'a bak sen. Aa, Brock ölmüş bu arada. Brock gitmiş. Piper'a bak ya. Manyak mısın Piper? Kadına bak. Gık demedik, kadın bize saldırıyor. Manyak fırıncı. Adını çıkarttırtma bak bana. Manyak fırıncı bana saldırıyor diye adını çıkarttırtırırım bak. Usludur.
Adını çıkarttırmamı istiyorsun öyle mi? İyi. Sen bilirsin Piper. Adın çıktı bile, haberin olsun. Yani naneyi yedi. Çoktan. Ah be. Ya Brock kaçsan ne olacak? Adamlar köşeye sıkıştırdı. Oo. Mesela Kenji de şu an 700-800 küsürlerde ya rütbesi. 801'de. 801'deyken Larry ve Lawrie de 603'te. 603. Gene Piper çıktı ya. Onu da yazdım. Kara listeme onu da yazdım. Oha çakala bak. T oradan yok etti ya. Kaç. Brock kaç. Ah be. Niye değdiremedin ya? Değdirse süper olurdu. Bak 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 arkadan taktik yapıyor bak. Bak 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 arkadan taktik yaptı. Çakalos. Arkadan şey yaptı. Taktik yaptı. Ulan siz. İyi oldu. Lan nerede bu? Aa bu Piper manyağı ölmedim ya. Öl lan. Ölmedi. Çok ilginç. Hala orada dolanıyor ya. Manyak mısın ya? Gitsene. Ateş ediyorum hala dolanıyor sinek gibi. Allah akıl fikir versin ya. Millete beyin verir Allah. Buna da peynir ekmek veriyor buna da.
Al sen de bununla eğlen. Yeah, işte bu. Let's go. Süpersiniz. Gerçi belli olmaz. Sonuncu tur bu. Piper dönme. Kadına bak ya. Vallahi kaşınıyor ya. Vallahi kaşınıyor. Gebermek için kaşınıyor. Diyecektim, o beni yok etti. Yok artık yani. Dakika bir gol bir. Biz kazanamıyoruz ki. O Piper'ı gerçekten rakiplerde nefret ediyorum ya. Kara listeye de yazdım zaten onu. Ekledim. Gününü görecek o. Seni yazdım Piper. Seni yazdım. Kara listemde manyak tatlıcı olarak kayıtlı. Vallahi bu Buzz delirmiş. Buzz manyak ya. Gel lan bir daha. Gel gel. Gel bir daha gel. Gel gel. Gel. Yiyorsa gel bir daha. Sıkıyorsa gel. Hop öldü. Çık. Oha, kurtuldu çakal. Hey siz. Dynamite'ı rahat bırakın. Gücünüz kendinizden küçükle mi uğraşıyorsunuz? Pardon, kendinizden büyüklerle mi uğraşıyorsunuz? Kendi boyutunuzdan birini seçsenize. Sıkıyorsa. Süpersin Dynamike. Bak dislike atma. Süpersin dedim, adam coştu ya. Allah akıl fikir versin ya. Git amca bir ceviz ye ceviz. Belki zeki olursun.
Adam her gün herhalde ceviz yerine elmas kristal falan yiyor herhalde. Kendisi madenci ya, ondan. Sabah kahvaltılarında hep elmas yiyor herhalde. Hadi Betik, hadi Betik. Bak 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 bak, köşeye sıkıştırdı bak. İki çakala bak. Oo. Dislike attı da öyle her dislike atana da inanmayın yani. Gene standart ender çıktı. Standart. Bu arada 10 saat 49 dakika sonra yeni sezon başlayacak. Bayağı az kaldı. Öğlen falan gelir işte. Siz de oyunu o saatlerde oynamayı unutmayın. Yeni sezonu açarsınız böylelikle. Zaten ilk kısım kolay oluyor. Bu arada bana soracak olursanız 32. sezonun Brawl Pass'ine, Brawl Pass Plus'ını alayım mı diyorsanız bence alın kesinlikle. Çünkü bayağı değerli olacak çünkü. Parayla almak isteyenler varsa alabilirsiniz. İsteyeniniz varsa. Yoksa da bir sene bekleyin. Yani Aralık gelecek ya. O zaman dükkana o kostümler gelecek. Mücevherle de alınabilecek. Onu da söyleyeyim. Neredesin Griff? Çık ortaya. Öcü böcün geldi. Öcü böcüsü geldi. Larry ne konuştum be. <laughs> Adam rap yaptı ya. Adam ne konuştu be. Vallahi siz de duyabilseniz var ya. Larry ne diyorsun lan dersiniz. Var ya. O derece ne oluyor lan diyorsunuzdur. Dersiniz yani. Gel lan buraya. Sinirlendirdin Larry'mi.
Hıyar Sprout gel buraya. Kaçan kovalanırmış. İyi de oraya kalkan açtın da ben oradan geçerim ki. Atışlarımla geçerim ben oradan. Allah Allah. Sonuçta bu da Grom gibi havadan atış yapabiliyor ya. O yüzden. Ah be. Hadi be, tam köşeye sıkıştı. Efsane. Ne oldu Colt? Yenildin mi Kode Usta tarafından? Öyle yenilirsin. Ağla. Olursun. Öyle kalırsın işte. Beni dinleyecektin. Karabasan Nani. Ben de ona bir basarım. Bildiğiniz wasabi'ye dönüştürürüm. Hani karabasan Nani ya. Birden wasabi olur. Arkadaş bir tek ben kaldım ya. Haksızlık. Oha, iki karakteri birden aldım. Oha. Lawrie hayır. Lawrie. Oha be, son anda. Oo, son anda. Şu kadar kalmıştı, şu kadar. Kaybetmeme şu kadar kalmıştı. Efsane. Ucundan sıyrıldık var ya. U dönüşü yapar gibi kazandık. Az daha kaybediyorduk ha. Vallahi bir an korktum ha, kaybediyoruz diye. Hey Penny. Larry'i sinir etmek istemezsin. Adam kızdı mı valla öfkesini Lawrie'den çıkartıyor. Yani Lawrie'yi çıkartarak hıncını alıyor. Hadi Lawrie, bütün iş sende dostum. Bak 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 bak, Tick'in hamlesine bak. Hayır. Sen. Kaç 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 kaç.
Hayır ya. Ah bebi, ah bebi. Hep senin yüzünden bir. Orada tiki kazandırttın ya. Hayır ya. Bir öldü. Geçmiş olsun yine. Ağlama sen de Mandy ya. Allah Allah. Dünyanın sonu değil ya. Zaten kaybediyoruz. Kıza bak ya. Sanki dünyanın sonu. Kaybedersek gene oynarız yani. Sonuçta bu da bir oyun yani. Kaybedince illa bir paranormal bir şey olacak hali yok ya. Alt tarafı oynayacağız. 2-3 oynayacağız. Sonra çıkacağız yani oyundan. Hepsi bu. Vay. Hadi Nani, hadi Nani. Hadi be Nani. Geliyorum, bekle. Sen. Ya öyle görürsün işte Nani. Nani gösterdi onun gücünü. Nani gösterdi gücünü. Let's go. Nasıl tahmin ettim ama orada olduğunu. Geç tesadüf oldu ama. Gene Colt öldü ya.
Allah Allah, bana kızmayın ya, siz de kötüydünüz. Bana ne yani? Kendileri kaybedince sütten çıkmış ak kaşıklar, ben kaybedince sorun oluyor. Harbiden he. Hop. Sen kanun namına dur.